Biraz da nöbetlerden bahsetmek istiyorum. Hazır acilden bahsetmişken. Nöbet tutuyor musun? Nöbetlerin nasıl geçiyor ve nöbette nelerden sorumlusun? Ve nöbet akşamları mesela e, rahat oluyor mu? Gidip bir yerde dinlenebiliyor musun? Yoksa hiç sirkülasyon hiç durmuyor mu? Nasıl oluyor?
E, Farklı farklı nöbetler oluyor. Gündüz nöbetleri dediğimiz ambulans nöbetleri falan da var. Hafta sonu nöbetleri dediğimiz vizit nöbetleri falan var. Bir de aynı zamanda gece nöbetleri dediğimiz nöbetler de var. Ve aslında gününden gününe değişiyor. Şansına bağlı biraz. Ee, nöbetlerde
Peki ben burada hemen bir araya gireyim. yirmi dört saatlik bir nöbet yok o zaman. Mesela cumartesi günü sabah dokuzdan akşam e, ertesi gün dokuza kadar diye bir şey yok.
yok, bizde yirmi dört saatlik nöbet yok. yirmi dört saatlik nöbeti bizde Notarztlar tutuyor. Yani Notarzt nöbeti de var. Ama benim mesela Notarzt olarak sürmek gibi bir yetkim olmadığı için onu ben yapmıyorum. Ama yapan arkadaşlar da var. Yani yirmi dört saatlik Notarzt nöbeti yapan arkadaşlar var.
Sizde nasıl oluyor? Kaç kaçar saatlik oluyor mesela hafta sonu nöbetleri?
Bizde yaklaşık mesela gündüz gece nöbetleri, yani gündüz dediğim hafta içi gece nöbetleri tutuyorsanız sabah e, akşam beşten başlıyor, sabah sekize kadar. Hafta sonu akşam nöbeti tutuyorsanız akşam sekizden başlıyor, sabah sekize kadar. Yani hafta sonu gündüz nöbeti tutuyorsanız sabah sekiz, akşam sekiz, on iki saatlik nöbet saatleri oluyor.
Anladım.
Nöbetlerde de yani e, hafta sonu nöbetleri genelde biraz sıkıcı oluyor. Sıkıcı dediğim yani yoğun oluyor çünkü genelde hastalar yatmış oluyor. Özellikle pazar günleri mesela hastalar yatmış yatmış ve artık yatak, yatak kapasitesinin olmadığı bir döneme denk geliyorsunuz ve artık sınırları zorluyorsunuz. Yani başka bölgelerden hastane bulmaya çalışıyorsunuz. Yani hasta sayısı az. Yani Türkiye ile karşılaştırdığınız zaman mesela arkadaşlar orada iki yüz üç yüz hasta görüyor ama Türkiye'de hastayı iki dakika görüyorsunuz. Burada bir hastayı görüyorsanız en az yarım saatiniz gidiyor. Eğer ki hele bir Verlegung yapıyorsanız neredeyse bir saatiniz telefon görüşmesiyle gidiyor. Onun için bir, bir hasta demek neredeyse bir saatinizi alması demek. Günlük on dört on beş tane hasta bakıyorsanız standart hasta sayısı olarak diye geçer. Ama günlük yirmi hastayı görüyorsanız bir nöbette, yani nöbet yoğun geçmiş demektir. O şekilde hani bütün asistanlar arasında böyle geçer yani.
Bunun, bunun, Bunların aciliyetini mesela senin de deneyimlerin olmuştur. Sonuçta kardiyolojide çalışıyorsun. Mesela kaç tane reanimasyon e, Pflicht Patient geldi ya da kaç tane acil anjiyo, anjiyo oldu? Çünkü dediğim gibi yine uzman olanlara da her zaman aktarmak istiyorum. Sonuçta onlar da Hintergrund'da yine nöbet tutuyorlar. Belki tamamen hastanede bir uzman bulunmuyor ama e, anjiyo gerektiğinde hemen gelebilecek durumlarda oluyordur.
Hı.
Onlar nasıl oluyor?
Yani bir u, e, uzmanın en az yirmi dakika uzaklıkta olması lazım. Yani yirmi dakika içerisinde uzmanın hastanede olması lazım acil bir vaka için. Bu endoskopi yapacak e, dahiliye doktoru için de bu böyle. Anjiyo yapacak e, kardiyolog için de bu böyle. yirmi dakika içerisinde serviste olmanız lazım. Günlük yani bir iki tane şey gelir, acil vakanız gelir. Yani telaşlandığınız, tedirgin olduğunuz hastalar gelir. Bunlardan bir tanesi STEMI hastaları, akut koroner sendrom hastalıkları falan dediğimiz o gruptan. E, ikincisi yani solunum sistemi, yani re, e, respiratör insufisiyens dediğimiz hastalar, genelde C O P D hastaları falan gelir, bir satürasyonlar yetmişlerde, yetmiş beşlerde yani eliniz ayağınız birbirinize girer. Yani böyle bir an önce egzazerbasyonu düzeltmeniz lazım. O gibi durumlar e, bazen acil oluyor. Yani genelde bizim acillerimiz bu şekilde oluyor. E, karın bölgesindeki acilleri daha çok hani acil oluyor da yani siz onu hemen fark ediyorsunuz ve cerrah alıyor bu hastayı. Onun için orayı es geçiyorsunuz. Yani akut apandisit olur, akut e, akut karın diyelim genel olarak. Onu cerrah alıyor hemen zaten.
Peki bu senin zorlandığın hastalarda dediğin gibi işte respiratör e, yetmezlik ol, olan hastalar, işte anjiyo gerektiren hastalar ya da E K G'si tam emin olamadığın hastalar vesaire. Hemen e, her an uzmanını arayıp sorabiliyor musun?
Hı hı.
Yoksa orada da yine bir böyle şey oluyor mu? Hani ya Türkiye'de mesela uzmanı hemen arayınca biraz tepki de yiyebilirsin şimdi. Uzman bunun için beni neden aradın der belki yani. Tabii kişiden kişiye genelleyemeyelim de kişiden kişiye değişir ama burada nasıl o sistem?
Yine nöbeti tutan uzmana, nöbeti tutan asistana bağlı gene böyle. Yani e, a, nöbeti tutan uzman net bir uzmansa yani gecenin üçünde dördünde de adamı çok rahat arayabilirsiniz. Ama hani ters bir adamsa şey çekinirsiniz yani ben bir aramayayım, ilk önce kendim yapmaya çalışayım, bu durumu çözmeye çalışayım ve falan diye düşünürsünüz bu durumu. Yani genel olarak ben hani böyle gece çok aradığım falan olmuyor. Yani özellikle kardiyo bölümde çalışıyorsanız daha çok e, acillere hakim oluyorsunuz. Özel, hani şey çünkü e, Diğer arkadaşlar falan görüyorum yani böyle troponin yüksekliği oluyor ve hemen e, şey oluyor, telaşlanıyor, acaba ne yapmamız lazım? Yani e, hemen Oberarzt'a haber vermemiz lazım mı değil mi falan filan gibi böyle telaşlanıyor. Yani siz kardiyoda çalışıyorsanız E K G'ye hakim oluyorsunuz. Genel olarak akut koroner sendroma hakim oluyorsunuz ve bu sizi çok rahatlatıyor. Yani benim bahsettiğim kısım özellikle bir hastayı entübe etmeniz gerekiyorsa acilde, işte respiratör insüfisiyens gibi bir durumu varsa bu durumlarda işte entübasyon yaptığımız ya hasta az olduğu için genelde telaş yapıyorsunuz entübasyonu yaparken falan diye.
Orada mesela sen mi e, entübasyondan sorumlusun yoksa anestezisti arayamıyor musun mesela?
Anestezisi de ararsın, reanimasyon e, gibi düşünüp o da gelir, o yapar ama de, ambulanstasın yani acil. Mesela geçen bizim acil, e, anjiyodan çıkan bir hasta hemen e, reanimasyon filiş oldu ve hemen acil servise sokuldu ve sen başlıyorsun hemen. Yani o şeyi gelmesini beklemiyorsun. Hızlı geliyorlar ama hani sen orada aktif olman lazım. Yani senden beklenen bu aslında.
Bir de sonuçta servisten bahsettik, acilden bahsettik. Bir de poliklinikler var. Türkiye'deki poliklinikler hınca hınç dolu oluyor. Burada poliklinik birazcık daha sanki aile hekimliklerinin ve böyle kardiyoloji praksislerinin üzerine yığılmış durumda. Yani hastanede ise çok fazla böyle pra, e, polikliniklik bir durum yok. Üniversitelerde de oluyor bu arada poliklinikler. Sizin hastanede nasıl? Var mı poliklinik? Günlük hasta sayınız ortalama ne kadar?
Bizim polikliniğimiz daha çok elektif hastalar için oluyor. Hani standart poliklinik hastası dediğimiz e, böyle sahamız yok, öyle şey yok. Yani elektif hasta dediğimiz hastalar da genelde daha öncesinden e, hani bir kardiyoloğun yanında olmuş, praksiste, kardiyoloji praksisinde olmuş ve kardiyoloji praksisinden o kişiye e, kardiyolojiye gidip mesela anjiyo yapması ya da stres ekokardiyografi yapması, stres M R T yapması önerilmişse o hasta genelde bizim e, sekreterlik üzerinden termin yaptırır ve bize gelir ve biz orada hastanın şikayetleri neler, muayenesini yapıp, e, anamnezini alıp ondan sonra da Oberarzt'la görüşüp yani bu hastaya nasıl bir yol izleyeceğiz gibi e, bir şey yapılıyor. Yaklaşık beş altı tane oluyor günde ve genelde de zaten yani senin söylediğin gibi Almanya'da praksisler çok iyi işliyor. Özellikle Hausarztlar da özellikle e, çok iyi işliyor ve e, şeyden bahsedebiliriz aslında. Einweisung ve Überweisung dediğimiz kavramlar var ve e, mesela Hausarzt e, Überweisung yapıyorsa genelde bu sadece yerel Niedergelassene dediğimiz praksislere gidebilecek bir seviyede olduğunu gösteriyor bu kişinin. Yani e, Notfallbehandlung yok bunun içinde. Yani acil bir durumu yok. E, oraya gitmesi gerekiyor. Ama Einweisung dediğimiz kavram O artık akut Behandlung gerektiriyor. Yani akut terapi gerekiyor bu hastaya ve acil servise girip girme hakkı tanıyor bu hastaya genelde. Yani onun için praksisler bu işi çok iyi tutuyor ve e, praksislerin yapamadığı işler oldu mu hastasını bize gönderiyor. Yani özellikle pacemaker takma, anjiyo yapma gibi işlemler oldu mu genelde hastalar geliyor. Zaten hasta bize geldi mi az buçuk hastaya ne yapacağımız belli. Çünkü gönderen kişi kardiyolog zaten. Ya E K G'sinde e, sinüs arrest bulmuştur, e, V O T epizodu bulmuştur. Ne bileyim yani instabil anjinası vardır, direkt bize göndermiştir falan gibi. E, genelde onlar da zaten kardiyolog olduğu için bizim işimizi kolaylaştırıyor. Yani biz de ne yapacağımızı biliyoruz aslında o konuda.
Şununla ilgili de yine e, benim soru almıştım diye, e, yine D M'den. Şimdi şöyle de soru soruyorlar. Ben oraya geleyim, bir kardiyoloji praksisi açayım. Bu kardiyoloji praksislerin hepsinde anjiyo var mı? Bütün kardiyolojiyle ilgili her şeyi yapmak zorundalar mı? Yoksa sadece ben poliklinik gibi hastaları göreceğim, gerektiklerini hastaneye işte Einweisung yapacağım, e, gerekmediklerini de sadece işte onun tansiyonunu düzenleyeceğim, böyle basit hani kronik rahatsızlıklarını düzenleyeceğim gibisinden de çalışmak istiyorum deyip o şekilde gelebilmeleri durumu var mı? Nasıl?
E, bir praksiste en az bir Belastung E K G, ergometri dediğimiz, Langzeit E K G dediğimiz, Langzeit Blutdruck dediğimiz, e, ekokardiyografi e, işte bunlar standart olanlar.
Hı hı.
E, bazı yerlerde M R T şeyleri oluyor. Yani radyoloji praksisleriyle beraber diyelim ki beraber çalışıyorlar. Onlar da oluyor. Ama şimdiye kadar anjiyosu olan praksis görmedim ben. Genelde praksisi açan kişiler anjiyo yapacağı hastaları genelde anlaşmalı olduğu hastanelere gönderip orada kendileri de yapabiliyorlar. Yani böyle bir işleyişleri olabiliyor. Ama bunu yapmayan insanlar da oluyor. Sadece anjiyoya gönderiyor hastasını e, ve diğer hastanedeki kişi bunun anjiyosunu yapıp hastayı geri gönderiyor falan gibi. Ama bazı praksisler dediğim gibi kendisi hastasını seçip hani bu hastaya anjiyo yapmamız lazım. E, hastaneye gönderiyor. Kendisi de oraya gidip anjiyosunu yapıp geri geliyor falan gibi.
E, bence çok güzel anlattık. Yani kardiyoloji hakkında hem asistan olarak gelmek isteyenler, hem uzman olarak gelmek isteyenler, hem praksis açmayı düşünenler vesaire hepsini total çok güzel anlattığımızı düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sen de çok net bir şekilde anlattın. Ee, şimdi birazcık da maddi konulardan bahsedelim. Yine videonun sonunda her zaman soruyorum bunu. Maaşın ne kadar? Ee, tabii birebir söyleyemezsin ama belli bir aralık söyleyebilirsin. Nöbetlerden ortalama gelirin ne kadar? Aylık ne kadar nöbet tutuyorsun? Bir de tatillerden bahsedelim.
Yani e, tatiller aslında her yerde aynı. Almanya'nın Marburger dediğimiz bir e, şey sendikası var doktorlar için. E, do, hani bunlar şeyle görüşüp hastane gruplarıyla görüşüp üç hastane grubu oluyor. Bir üniversite hastanesi, bir köy, e, komünal e, hastaneler dediğimiz kiliseye bağlı, işte diğer hastaneler, yani yerel belediye e, akabininde olan hastaneler ve total e, privat olan, yani özel olan hastaneler grubu olaraktan hani hangi hastane grubunda çalışıyorsanız Marburger e, Bund'un e, anlaşması üzerinden size maaş veriliyor. Aslında gittiğiniz hastaneye e, biliyorsunuz ki ne kadar alacağınız, yani başvuru yaptığınız hastaneye, başlayacağınız hastaneye biliyorsunuz ne kadar maaş alacağınızı ve maaş falan konuşmuyorsunuz genelde. Bizim e, birinci sene asistanı dört bin dört yüz euro brüt üzerinden e, maaş alır ve kendi vergi klasifikasyonuna göre bir düşmesi olur. Yani ben mesela klas birim, yani bekar, işte çocuğu yok, maaşımın yarısını devlet yiyor yani.
Çok vergi veren yani benim gibisin hani biz biz paramızın yarısını vergiye veriyoruz neredeyse.
Aynen, yani siz benim Bodrum'daki vergiyi görseniz yani o zaman dersiniz yani Almanya'ya çalışıyorsunuz falan gibi.
Biz yani o yüzden Almanya zaten birazcık da bizi tutmak istiyor yani hani sonuçta vergisini veren her vatandaşı Almanya tutmak ister arkadaşlar. Biz ne, brütto'dan bahsetmeyelim. Biz bizi izleyenlerin anlayacağı şekilde netto'dan bahsedelim. Ortalama aylık ne kadar, hangi aralarda kazanıyorsun?
Türkiye'de sadece netler üzerinden gidiliyor yani böyle net abi cebine ne giriyor falan diyor. Benim en fazla cebime en fazla girdiği dönem üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz girmişti net olarak.
Hı hı.
Ama genel olarak üç bin yüz, üç bin iki yüz, üç bin yedi yüz arasında gidip gelir. Yani benim nöbet sayıma göre, nöbet e, süreme göre değişir.
Ne kadar tutuyorsun nöbet?
Ben yaklaşık, yani son zamanlarda nöbet tut, şey nöbetlerim artmaya başladı. Yaklaşık üç veya dört nöbet tutuyorum.
Tatil süresinden bahsedersen ne kadar tatilin var? Ondan da onu da soralım.
Tatil genel olarak otuz gün bir tatil süreniz oluyor ve bu da yaşa göre değişiyor. Aslında rütbenize ve yaşınıza göre değişiyor. Yani mesela yirmi yıl, on yıl falan çalışmışsanız bir iki gün artıyor gibi bir şeyi var. Ama genel olarak bizim seviyemizdeki asistan hekimler için otuz günlük bir e, tatil tatil süreci var.
otuz
Bir de beş günlük eğitim alma hakkı dediğimiz eğitim, hani seminer olur, başka bir yere katılım olur falan gibi.
senede ama bu beş gün bu arada.
Aynen beş gün Onun için de bir süre verilebiliyor. Yani diyelim ki Köln'de bir e, seminer varsa e, C O P D hakkında diyelim ki ya da e, yeni e, stent türleri hakkında falan gibi. Yani oraya katılırsanız e, hastanenizde söylüyorsunuz. Yani bir gün mesela ben buraya katılmak istiyorum diye. O sizin tatil sürenizden kesilmiyor. Sadece bu eğitim almak istediğiniz beş gün içinden kesiliyor.
Anladım. Bu otuz gün dediğimizde tekrardan bahsedelim. otuz iş günü, yani hafta sonları vesaire sayılmıyor ya da resmi tatiller sayılmıyor. Yani altı haftalık bir senede e, boş gününüz oluyor. Yani Urlaub'unuz oluyor, tatiliniz oluyor. Şimdi Türkiye'de T U S'tan sonra radyoloji yazdım demiştin. Buraya geldin, kardiyolojiye döndün. Bölümünden memnun musun? Biraz da bundan bahsedelim. Yoksa Almanya'ya geleceklere ya kardiyoloji burada çok ağır, çok stresli, e, stres çekemeyecek insanlar bence yapmasın vesaire diyor musun? Yani tecrübelerin neler bu bir buçuk iki senede?
Yani ben aslında Türkiye'de de kardiyoloji istiyordum. Yani T U S puanım açıklanmayana kadar kardiyoloji istiyordum. Açıkçası şöyle diyelim, o dönemler bizim şey vardı, soruşturmalar oluyordu, güvenlik soruşturmaları falan. Kardiyoloji gibi bir to- herkesin içinde olduğum bir bölümde büyük ihtimalle ben red alır ya da bir gün şikayet yer ve o bölümden kovulur gibi düşündüğüm için artık yer altında bir yere kendimi atayım, orada kalayım falan diye radyoloji, yani her zaman böyle Erdgeschoss olur ya, Untergeschoss ya da onun için radyoloji yazayım dedim. Yani oradan da red yedik. Ondan sonra <laughs> ondan sonra Almanya'ya gelince bari ideallerimizi gerçekleştirelim dedik. Kardiyolojiye tekrar başladık yani. Ama e, şey çok önemli. Çalıştığınız insanlar özellikle hani bu kardiyoloji olur, dahiliye olur, pnömoloji olur, yani e, fark etmiyor. Çalıştığınız insanlar iyiyse bölümünüz iyi gibi düşünebilirsiniz yani. Ekip çok önemli. Bizim ekip çok e, iyi ve e, hep sen de tanıyorsun zaten.
Evet.
Günümüz gülmekle, günümüz eğlenceyle geçiyor. Hastamız ne kadar ciddi olsa bile biz yani bir şekilde e, o stresi atabiliyoruz. Yani günlük aralarda biz mesela Oberärztlerle, işte bizim kıdemli asistanlarla dışarıya çıkıp beraber bir şeyler yapabiliyoruz. Oturup mesela e, birbirimizi davet edip yemeğe, şeye, yani aile bir e, aile ortamı olduğu için ben bölümümden çok memnunum. Ama bunu başka bir yerde başka insanlarla yapabilir miydim diye soruyorum bazen kendime. Yani başka bir şeyde olsaydım herhalde bu kadar memnun kalmazdım ve çünkü şey oldu, yani ben radyolojiden sonrasından davadan kazandığım için tekrar radyolojiye geri dönme hakkım olmuştu. Ve ben ekibi düşünerekten mesela hiç geri dönmek istemedim. Ama başka bir yerde olsaydım büyük ihtimalle dönerdim radyolojiye.
Vay be. Yani Almanya'yı bırakıp dönerdin yani.
Yani ben Hakan biliyorsun Türkiye'yi seviyorum aslında. Beni zorla gönderdiler buraya. <laughs> Zorla geldik.
Gerçekten bu da çok güzel bir hikaye olur. Yani hani bunu gerçekten ben biliyorum. O yüzden bence izleyenler için de çok güzel bir sonuçta sen Adana e, radyolojiyi kazandın. Yani TUS'ta zamanında zaten derece yaptın.
Evet.
Yani TUS'taki dereceni bıra- belli bir sebeplerle bırakmak zorunda kalıp hızlı bir şekilde buraya adapte olman mesela çok güzel bir hikaye aslında. Seninki tam bir başarı hikayesi. Ama başarı
İkisine başarısızlık hikayesi diyelim Hakan.
<laughs> Yok, gerçekten temelde bir başarı var sonuçta. Yani ne olursa olsun. Tamam. Yani anladığımız kadarıyla sen birazcık da ekibinden memnun olduğun için e, kardiyolojiyi seviyorsun. Ama belki de e, Almanya'da bu görevlerinden sorumlu olmak, işte dediğin gibi acilinde böyle Papierarbeit'ının çok olması, acilde işte birilerini arıyor olman falan filan, böyle doktorluğun dışında da çok işinin olması, belki başka bir hastanede olsaydın seni meslekten soğutup ya dur ben Türkiye'ye döneyim de radyolojimi yapayım da diyebilirdin. Tabii.
Tabii tabii. Yani değişe, şartlar değişseydi e, fikirler de değişirdi. Yani böyle yani stabil bir şey yok. Yani bu buradaki ortama göre, kişisine göre, senin ruh haline göre her şey değişiyor. Özellikle ne ne zaman olduğuna da bağlı. Yani ilk altı ayda falan olsaydı mesela henüz adaptasyonunuz gerçekleşmemiş, yani depresif bir dönemdesiniz, aileden uzak falan. Hani o dönemler olsaydı büyük ihtimalle direkt dönerdim. Yani bu ekip falan çok düşünmezdim. Bir de Türkiye'de süreç instabil. Yani şimdi dönerseniz üç ay sonra ne olacağını bilmediğiniz bir sürecin içine girerseniz o zaman da hani kafanıza soru işaretleri olur. Tamam, radyoloji ne kadar iyi olursa olsun ama işsiz <laughs> kaldıktan sonra radyolojinin bir manası kalmaz yani. Gidersiniz üç ay sonra biri sizi şikayet eder. Sevmediğiniz e, yani şöyle diyeyim, liyakatın e, önüne geçen süreçler doğunca Türkiye'de artık farklı farklı şeyleri düşünmek zorunda kalıyorsunuz. Yani
Evet. Şunu da sormak istiyorum sana. Uzman oldun diyelim. Aprobasyonu aldın, uzmanlığını da aldın vesaire. Bu şekilde yine hastanede mi devam etmek istiyorsun, yoksa praksislere geçip ben anjiyo çok girişimsel şeyler yapmak istemiyorum deyip oralarda mı devam etmek istiyorsun? Sonuçta senin de tanıdıkların vardı. Praksisin kazancı farklıdır. Doktor olarak çalışmanın kazancı farklıdır. Belki araştırma olarak yapmak isteyip üniversiteye gitmek isteyebilirsin. Yani geleceğe dair bu bölümdeki planların neler?
abi ben ekoyu çok seviyorum. Eko spesiyalisti falan olmak istiyorum. Aynı zamanda sen sen de tanıyorsun az çok beni, böyle not falan falan çok seviyorum. Yani acil olsun da bir atraksiyon gerçekleşsin, bu sahalara girelim falan gibi.
Ben uzmanlığı aldıktan sonra büyük ihtimalle tekrar bir asistanlık eğitimi sürecine girerim. Ya intensif stasyonda bir e, anestezi olur ya da kalp damar cerrahisinde bir belli bir, bir iki sene olur falan gibi. Hani e, hem cerrahi kısmını hem dahili kısmını ikisini kompanze edip bir belki hani yoğun bakım sürecini de buna kataraktan bir eğitim sürecini düşünüyorum kendimde. Aynı zamanda belli bir yerden sonra hani aprobasyonu aldın, biraz bölümlere atladın, şu bu falan gibi oldu mu daha çok eko üzerine yoğunlaşıp ekoda ne yapabilirimi düşünüyorum ben açık söyleyeyim. E, anjiyo falan zaten yap, yapmanız lazım, yapıyorsunuz zaten ama hangi bölümde spesiyalleşe, e, spesiyalleşeceğinizi siz belirliyorsunuz. Yani eko o yönden benim tercih ettiğim saha oluyor. Kadınlar genelde tercih ediyor ama bilmiyorum.
Azat, çok teşekkür ediyorum. Çok yararlı bir bilg-, e, video olduğunu düşünüyorum gerçekten. Beni kırmayıp kanalıma k-, e, geldiğin için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Hakan. Her zaman davet edersen geliriz yani. Anlatacağımız şeyler aynı ama
Aynen. Vallahi yani seninle çalışmak da çok güzeldi. Beraber hospitasyonun ilk deneyimlerini beraber yaşadık. Aramızda bir hafta vardı. Güzeldi. Biraz fazla Türkçe konuşuyorduk ama olsun.
yani
Hoştu yani. <laughs>
o dönem ihtiyacımız vardı ona. Biraz konuşmamız lazım.
Aynen. Ee, eğer bu videoyu yararlı bulduysanız ve dediğim gibi Azat'ın başarı hikayesi videosunu görmek, işte neden buraya geldi, birazcık daha kişisel bilgileriyle ilgili, kişisel deneyimleri, hayat hikayesiyle ilgili bilgi duymak istiyorsanız. Çünkü aranızda tahmin ediyorum ki bu süreci yaşamış çok insan vardır. Almanya'ya gelme yolunu, gelme sebebi olarak bu olan insanlar da çok tanıyorum çünkü. Her, her ne kadar en sonunda haklı ol-, oldukları ortaya çıksa da geldikten sonra çok dönen de tanımıyorum açıkçası ben. Ee, bu konuda da dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmuyorsunuz. Eğer bu ve bunun gibi videoların devamını istiyorsanız kanalıma da abone oluyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere Hakan. Öpüyorum seni. Kendine çok iyi bak.